Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün sizlerle beraber çılgın asansör oynayacağız. Hadi bakalım.
Bismillah diyerek başlayalım.
Dur be. Ne?
Oo, gittik.
Ama böyle düşmek çok kötü. Sen de tabletini alsaydın keşke.
Aynen unuttum.
Ya geçsenize.
Gidiyoruz. Bakalım ne gelecek.
Hmm, bunlar yan tarafa dönüyorlar. Ben oraya geçmem be. Ben oraya gitmem.
Nerede kaldık?
Ya düz gidiyoruz ama yine ters gideceğiz çünkü bir şeyler görmüşler galiba. Renk. Biliyor musunuz bizim şey diye bir tane arkadaşımız var. Ömür diye bir arkadaşımız var. <gasps> Çabuk. Çabuk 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 çabuk. Geliyor.
Hangisi de?
Kedi, kara kedi gireceğine aramıza. Seni şöyle alalım, otur yakınımıza.
Korkuyorum. Şunu kapatalım.
Zaten dans da yapamıyorum ya bunu.
Öbürsü de bende. Bakalım.
Öbürsünü de sen. Oha.
Geliyor. Geliyor. Geliyor.
Oo.
Oo, kurtulduk şükür.
Çok çılgınca oynuyorum. Ben çok çılgınca oynuyorum bu ekranında. Bu çok şeyiyle oynuyor. Aa, Akbas da mı var?
Baş yok canım.
He.
O sırada bizi görürdü.
Hemen hazar hazar yazmaya başla. İşte biz o arkadaşı hiç sevmiyoruz diyormuşum. Ama Feride sevmiyor, ben seviyorum.
Abi çekilin ulan.
Çekilseniz daha da iyi olacak. Aa,
Ay ben de ben buradan bir tane yer vardı. Oraya gideceğim. Geliyor vallahi geliyor.
o gelmiyor.
Vallahi.
Orada bir portal açılıyor.
Heh, ben gideceğim.
Tamam git, orada korkunç bir şey gerekiyor ya. Aa!
Aa!
Kız ben tuvalete girip geliyorum ha. Altına leymişeme.
Hayır dur beni bekle Hazal. Vallahi yapamam.
Ya ben tuvalete gidiyorum. Tuvalete tuvalete. Ona kaç tane paramız var bizim? Arttıkça artıyor.
Aa, geliyor. Geliyor. Şimdi öldüm. Öldüm arkadaşlar. Hemen çok basit öldüm. Şimdi gidiyorum. Hazal.
Akbaş bize katıldı arkadaşlar. Gördünüz mü? Üstte Akbaş yazdı. Şimdi benim sevmediğim arkadaşım katıldı. Olamaz bu. İmkansız. Hazal seviyordum. Hazal. Akbaş sana katılmıştı biraz sonra.
Ha?
Akbaş sana katılmıştı.
<gasps> Gerçekten mi?
Gerçekten yemin ederim. Arkadaşlar söyle bak.
Bir şey söyleyeceğim.
Akbaş bak gördün mü?
Aa, Akbaş, Akbaş, Akbaş. Akbaş video çekiyorum.
Yürü yürü.
Akbaş Feride oraya doğru gitme yoksa seni öldürür. O Sonic.
Ya ne yapacağım?
Git asansöre doğru.
Bize niye katılıyor? Bir tane videomuzda da katılma be.
Feride orada.
Ama görmedim görme.
Ay.
Akbaş nerede?
Ah ben altmış sekiz.
Vallahi şimdi. Ama da belli etmeyelim video çektiğimizi. Yani kanalımızı bilmiyor mu çektiğimizi. Bizi
Ömür Hazal Karaca dağılıyor. Belki çıkar. Ya bizim üstümüze gelme.
ya gelmeyin Allah aşkına.
Ben sıkıldık burada. Tamam işte ben Ömür'ü seviyorum gelsin ama böyle çılgın asansör olmaz ya.
Yani video çıkıyorsam da video çektiğimizde niye geliyorsun?
Ömür'e demiyorum ben.
Şimdi Akbaş'a dedin ya daha yeni.
Feride çok uzun video olduğu için videonun şeyi gitti.
Şurada şurada.
He. Video çok mu uzun?
Dur.
Yok bu video çok uzun değil Feride.
Vallahi öleceğim.
Bunu yaptıktan sonra Feride sıra bende değil miydi?
Sen de.
Ya sen niye oynuyorsun o zaman?
İşte aklım gitti Akbaş gelince.
Akbaş akbaş sekiz altmış sekiz altmış. Feride sen mi tutuyorsun elini? Oha benim yüzüme bir şey oldu sandım. Oh dümenler yan.
Bir baksana. Baksana. Burada pus pus duracak ya.
Şimdi Ömür benim yanıma geldi. Ömür'e bir şey yazacağım. Hatta yazmayacağım da.
Anlar.
Yazamıyorum çünkü.
Yazıyorsun ya.
Dur bir. Hemen videoyu durdurmam lazım arkadaşlar.
Ne yazıyorsun?
Bir şey yap.
Evet arkadaşlar benden sonra tabii ki de.
Video bitiyor.
Evet şimdi bu kısa bir video oldu. Akbaş katıldığı için. Yani daha uzun videolar çekilsin arkadaşlar canım. Canlarım.
Evet ama daha da uzun çekmeyeyim. Çünkü yoksa YouTube'a göndermiyor Feride.
Niye canım?
Çok uzun diyor, çok kısa diyor, öyle şeyler diyor ama bu biraz orta oldu.
Yani orta şeylere hiçbir şey demiyor. Ya bir durun ya.
O. Wow.
Öf, oraya gitme, orada kara şey kalırsın.
Gitti.
Düz gitme, orada şey kalırsın.
Ondan gidiyorum.
Hapis. Hapis kalırsın.
Aradan be.
Aa, çabuk asansöre git.
Gitmeyeceğim. Ya
Ömür'ü şey sandım. <laughs> Ömür'ü şey sandım.
Ömür aslında. Ömürdü.
Ömür'ü şey sandım ya.
Ömür zaten.
Ömür'ü şey sandım. Ömür'ü şeytan sandım. Oradaki şey var ya şeytan. Onu sandım. Oha, kilitli kalmışlar. Oha, kilitli kalmışlar. Oha, çıkabiliyor.
Ve evet arkadaşlar. Bugün videomuzda Bu kadar olsun.
Bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanallarımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki bölümlerden görüşmek üzere. Hoşçakalın. Like, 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 like. Ding dong.
Yani ding dong.